Zorlu kar mesaisi sürüyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, yürüttüğü çalışmayla beş yüz yedi mahallede toplam iki bin yedi yüz elli üç kilometrede yolların kar nedeniyle ulaşıma kapanmasını engelledi. Büyükşehir Belediyesi, vatandaşın herhangi bir mağduriyet yaşamaması için ilçelerde karla mücadele çalışmaları yürütüyor. Kent genelinde etkili olan kar yağışının ardından harekete geçen Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı, ilçelerde iki bin yedi yüz elli üç kilometre yol ağında yaptığı çalışmada kapanan yolları yeniden ulaşıma açtı. yetmiş iş makinası, yüz on personelle gerçekleşen kar temizleme çalışması sonunda beş yüz yedi mahallenin yolu açıldı. Vatandaşların başta sağlık hizmetleri olmak üzere mağduriyet yaşamaması için yapılan karla mücadele çalışmaları özellikle kentin yüksek kesimlerinde aralıksız şekilde devam ediyor. İlçelerde otobüs seferleri kısmen başladı. Aşırı kar yağışı, tipi, buzlanma ve görüş mesafesinin sıfıra düşmesi nedeniyle ilçelerde toplu taşıma hizmetleri geçici olarak durdurulmuştu. Bismil, Ergani, Silvan ve Çınar ilçelerinde yeniden otobüs seferleri başladı. Diğer ilçelerde ise seyahat güvenliğini riske atmamak amacıyla otobüsler hizmet veremiyor. Otogarda sıcak çorba ikramı. Büyükşehir Belediyesi ekipleri, dün gece otogarda kar nedeniyle araçları hareket edemeyen vatandaşlara sıcak çorba ikramında bulundu. Genel Sekreter Çiftçi çalışmaları takip etti. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi, Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı'nda kentte yürütülen kar çalışmalarını takip ederek personelden bilgi aldı. Çalışmaların özverili bir şekilde yedi yirmi dört yürütüldüğünü belirten Çiftçi, sahada çalışan ekiplere kolaylıklar diledi.